Evet arkadaşlar, İstanbul'da arkadaşı gördük. Güzel bir yemek yedik. Fatih'te şu an dönüş yoluna geçtim ben. O da şantiyeye döndü. Kendisi mimar. Evet, şöyle. Eldivenleri de giymesi, çıkarması hakikaten zor. İşte öğreneceğiz. Zamanla. Ha, şöyle. Tamam. Taktiği böyle yaparsak daha rahat. Tabii kaç kilometre yol geldik dersek tahminimce yine bir 70-80 kilometre kullandık herhalde böyle. Bu ne? En iyisi bu dedi arkadaş. %100 su geçirmez dedi. O yüzden böyle bir şey aldık. %100 su geçirmemesi benim için önemli. Çünkü motora ben 12 ay biniyorum. Niye 12 ay biniyorum? Aracımı sattım. Full motorcu olduk. Yaz kış motor. Soluk soluğa kaldım bak. Hadi bismillah. Ay ay, direkt bastık yanlışlıkla. Neyse. İşte eldivenlere alışamadım daha ya. Ama alışacağım. 70 kilometrede bu kadar oldu. Şöyle. Yanları da açalım. Kendimizi görüyoruz. Tamam, gayet iyiyiz. Ufaktan çıkabiliriz. Ha, motorcu arkadaşlar nereye gidiyor? Hayırlı yolculuklar. Ne tarafı acaba? Evet, şimdi biz ufak ufak çıkalım. He? Bir şey unutmadık değil mi lan? He, bak. Cüzdanı bu tarafa koydum. Rahatsız etti beni. Keşke sağa koysaymış. Neyse. Vitesi soldan atıyoruz. Demek ki cüzdanı sola koymayacağız. Niye sola koymayacağız? Vites attığım için ayağımı yukarı doğru kaldırtıyorum. O yüzden kasıyor.
Çok iyi ya. Alışmaya başladım monta. Merhaba bebeğim. Şunu kapayalım ya. Bizim GPS işimiz yok ki. Fatih'ten çıkana kadar mahvolduk ya. Heh. Aferin. Gidiyorlar. Tekirdağlılar adamlar. Ama sürelim işte. 150'yi geçmiyoruz. Kavga ettik Afrika'yla. <laughs> Ya gidesi geliyor hep arkadaşın. Gitmeyeceksin diyorum, gideceğim diyor. Manyak mıdır nedir? Ha, bu arada giderken kulak tıkaçlarını takamamıştım. Şu an onları da taktım. Şu an çok konforlu sürüyoruz ya. Hiçbir yerimizde gram bir rüzgar alma yok. Üşüme yok. Eldivenler desem mükemmel arkadaşlar. Yani ben 70 kilometre oldu kullanıyorum. Gore-Tex süper ya. Alpinestar'ın mükemmel yani. Tam adını bilmiyorum ama yazarım. Çocuk dedi en iyisi bu. En pahalısı da buymuş. Bunu aldık. Kesinlikle de abi %100 dedi garantili, su geçirmez. Dedim bak ben dedim sürekli motora biniyorum. Ben de aynısını kullanıyorum. 300 kilometre yağmurda sürdüm. Gram su almadı diyor. Tamam dedim o zaman. Aldık yani. Bakalım. Bence almaz. At kendini avucucum sağa. Şimdi 150'ye bırakalım. Ya da sağından geçelim seni. Tamam. Sakin sen. Bunun stopları güzelmiş ya. Ne acaba? BMW stopu gibi takmış baksana. Nasıl böyle oluyor ha? Fermuar sistemi yapalım arkadaşlar. Ha, şöyle. Yabancı değiliz ya. Biz de Keşanlıyız yani. Çok kötü yol ya. Sağ taraf özellikle çok kötü. O yüzden sağa geçmek istemiyor kimse. Ne oldu lan? Bir şey mi oldu?
Dur diyor çocuk. Neyse gidiyor. Dursaydı duracak bir şey var yani. Sıkıntı yok. Biraz müzik açalım. Hem muhabbet edelim hem biraz müzik dinleyelim. Falan falan. Güzel bir mont aldık kendimize. Clover'ın Cross modeli Cross 4, arkadaşımda da vardı aynısı. Çok önerdi. Dayanamadık, aldık. Aslında deri mont almaya gitmiştim ama deri mont yazlık dediler. Olmaz dediler. Ben de almadım. Girmişken bu montu alıverdik. Motorumuzun rengi de birebir 3 renk. Bunda da 3 renk var. Gayet güzel yani. Tam bir turikçi olduk yani. <laughs> Bakalım bir tur planlayalım da bir yerlere gidelim. Zık zık yerleştirelim gidelim. Kar yağmadığı sürece gidebiliriz. Karda şüpheli. <laughs> Açık karda gezenler de var da bizim kışlık lastiğimiz yok. Yazlık var. Dam bidi dam bidi dam bam dam. Ne yapıyorsunuz orada? Ters yollar falan bir şeyler oluyor orada. Dayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Tekirdağ. Çok stabil gidiyoruz maşallah. 405 kilometre olmuş.
Motoru değiştirme olasılığımız var. 19 jantlarını alabiliriz bu. Racing isterim ama Racing'den tamamen vazgeçtim. Racing işi bitti. Vazgeçirdiler beni arkadaş. <laughs> Ya bunu da 19 istiyorum. Niye? Çok fazla viraj koşuyorum. Çok seviyorum viraj yapmayı. Yani o pegler yere değiyor abi. Değecek ya. Öyle sürüyorum bu motoru. O yüzden 21 olduğu için biraz daha böyle hakimiyeti biraz daha zor. Ama 19 yere yakın olduğu için kafa virajda daha iyi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani ben sürmedim de o şekilde söylüyorlar. Araba ne güzeldi öyle ya hakikaten. O yüzden öyle bir düşüncemiz var Allah'ın izniyle. Bir aksilik olmazsa. Bayrağımızı astık, ıslanmıştı. Hem kurur hem de dalgalansın. Bugün 10 Kasım. Atatürk Anma Günü. Atam ölmedi, içimizde yaşıyor. Kalbimizdesin. Abi çok iyi oldu ya. Üstüm başım var ya, ayakkabılar süper. Yani ayakkabı dediğim botlar, pantolon 10 numara. Skoyka'nın pantolonu var. Bel, kevlar şeklinde, kot görünümlü. Gayet güzel. Yani bayağı kalın. Dizlikleri falan hepsi var yani. Burada burası inip kalkmalı mıydı ya bu? Durabileceğiz mi? Okumaması lazım. Ondan sonra yani ekipman da öyle bir düzlük ki sıfır ya, sıfır. Rüzgar sıfır. Üşüme sıfır. Sanki yaz havası gibi yani. Şu an o şekildeyiz. Hangi şarkı çalıyor ya bende? Şu.
Zık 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 zık. Buradan. Ha? Değil. Ya abi burada bir gezici radar var. Psikopat. Arkadaşlar ceza yazmış bizim motorlara ya. Çok da hızlı değillermiş gerçi de. Ama yazmış yani. Ne gerek var yani ceza yiyelim değil mi? Evet, Çanakkale'de gidiyor. Malka'dan döner bu. Ya abi ne yaptık 160. Ya Afrika bak gene canımı sıkıyorsun ha. 150'yi geçme ya. Allah Allah. 160 hemen zık zık gidiyorsun yani. Buna limitleyici yok mu ya? Arabada var, ne kadar güzel. Montun yıldızları parlıyor ya. Ha? Reflektörü de var. Süper ya. Renk çok iyi. Motorla aynı ya. Süper oldu. Yağmurluğu da var içinde. O yağmurluğu ister dışa ister içe giyebiliyorsun. Şu an içinde giydik. Onun dışını da alabiliyorsun yani. Bayağı katmanlı. Yazın da giyebilirsin dedi bu montu ama ben tabi yazlık montu var. Yazın giymem ben. Bizde oho çukura bak be. Bizde nasıl söyleyeyim, Mart'tan sonra yazlık monta geçeriz. Mart'ın sonundan sonra Nisan başı. Biraz daha geçilir. Nasıl çukur da öyle ya? Abi resmen otobanda yola çukur olmuş yani, öyle böyle değil. Hep derin çukur yani. Var burada bir şey yok. MIT, LTT. Ha, camı silebilirdik aslında ya. Ha, tamam. Durduğumuzda camı silebilirdik. Niye diyeceksin? Önümüzü görmüyoruz. Yağmur çiseledi. Bu İstanbul'a ne zaman gitsem yağmur çiseliyor ya. Ya da yağıyor. Hiç şansım yok. Dayı sol sinyal yaksana, niye selektör Yapıyorsun adamı rahatsız ediyorsun. O biri yani. Ha, o da 17. Çanakkale. Aa, tampona bak. Var işte. Geç. Türk şarkılar geç. Ha, hepiniz sağa geçtiniz lan. Aa, herifin önünü kırdı ya. Adam haklı abi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Köprü plaka ha. Plaka bak ya, cenebe cenabet midir nedir?
Nerede kaldı lan bizimki? Hı? Gelmedi. Saçım 150'ye kadar sıkıntı yok. 150'ye geçemezsin Afrika. Çünkü seninle kavgadayız. Cezalısın. Sana bak Tusko, Tusko. Daha da çoğaldı ha. Allah. Şu an bir tane kafamda şöyle anlatayım. Ekipmanları sayayım üstündekileri. Neden öyle sayasım geldi? Çünkü böyle sanki otomobilde seyrediyorum ya. O kadar böyle değişik geldi bana ya. Bak şimdi. Bir tane buff var kafamda. Ondan sonra Shoei kaskım var. Onu taktım. Onun içinde bu şöyle söyleyeyim. Stack 2 dediğim bir şey var. Termal şeklinde içlik var. Onu internetten almıştım. Onu taktım. Hatta Alişan önermişti onu bana. Motosikletçi. Sürekli vlog çekiyor işte YouTube'da. O önermişti. Onu aldım. O var içimde. Sonra üstünde bir tane polislerin giydiği yazlık kısa kollu fosforlu yani yeşil bir tane tişört var. Ondan sonra başka ne var? Altında Stoico'nun kota benzer pantolonu var. Tam kot da değil, böyle keten de değil. Değişik bir şey. Kevlar modeli. Onun altında Yunus polis botundan var. YDS'nin vermiş olduğu personele. O da var.